Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün süper bir video ile karşınızdayım. Bugün Pet Simulator Fan Made oynayacağız arkadaşlar. Yani fan yapımı bir oyun ve oyun bayağı bir popülerleşti. bir milyon oynanmaya ulaştı şimdiden arkadaşlar. Yani tam ulaşmadı ama neredeyse çok az kaldı. Oyun şöyle, bütün Pet Simulator X haritasının hepsi mevcut arkadaşlar ve yanında Pet Simulator doksan dokuzda olan tüm exclusive egg'ler de var arkadaşlar. Burada insanlar titanlarını çatlatıyor, trade yapıyor. Mükemmel bir şeye benziyor. Ben de çok merak ediyorum. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Evet, oyuna girdik arkadaşlar. Oyun yani free to play gibi değil. Yani free to play ama tam da o kadar değil. Şu an mesela Q'ya basarsam yani gördüğünüz gibi kaykay vermiyor. Birazcık emek harcamamız gerekiyormuş oyunda. Aslında şurada hediyeler varmış. Bakalım bunları toplarsak bize ne kadar ne verecek arkadaşlar. O magnet falan hiçbir şey yok doğal olarak. Oha, e oyun bitti şimdiden. <laughs> Bu kadar ilk olay mıymış ya? Bu kadar kolaymış arkadaşlar. Çok da zor değilmiş açıkçası. Şimdi ben buradan birkaç tane pete ihtiyacım var arkadaşlar. Şöyle, oha, burada da mı üç var? Gördünüz mü? Bütün üçler var arkadaşlar. Abi oyun çok tatlı gerçekten. yirmi k normal coin'imiz oldu. bin K'da böyle özel bir coin var arkadaşlar. Onu ne yapacaksınız? Bu coin'lerle arkadaşlar, özel coin'lerle, yani oyunda kaldığınız sürece zaten size yirmi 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 veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları bedava bir şekilde alabiliyorsunuz. Robux harcamanıza gerek yok. İlk olarak pet takmayı satın almak istiyorum arkadaşlar. Oğlum bu kadar kolay mı bu Game Pass'leri <laughs> almak ya? Evet, ben böyle bunların hepsini tek tek satın alayım o zaman. Shiny çatlatma, V I P, magnetimiz de oldu. Okey, tamam, her şeyi aldık. Exclusive Titanic'leri de yüz Robux'a satıyorlarmış abi. Bunlara da bence gerek yok. Ye, sonunda bin altı yüz biriktirdik arkadaşlar. Hemen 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 şundan bin altı yüz bakayım kaç tane veriyor acaba? yüz tane ek mi ver? Oha, yüz tane mi veriyormuş? <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bakalım yüz tane de Titanic Jolly Cat'imizi çıkartabileceğiz mi? Oyunun ilk Titanic'iydi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen yüz tane açalım, inşallah çıkar abi. Her şeyimiz var zaten. Game Pass'lerimiz falan. Her şey var. Hadi be oğlum be. Güzel bir başlangıç olsun. Titan'la başlayalım. Hadi güzelim. Aga şaka mı bu? Oğlum fanmate'deyim. Burada da çıkmıyorsa hiç bile gelmedi arkadaşlar şu an. Şaka mı bu? Ay tamam, neyse, devam arkadaşlar, devam. sekiz sekiz iki tane birden atacağım. Hadi oğlum, hadi lütfen, please please please. Oğlum üç ver bari. Şaka mı bu? Yok artık. Oğlum üç bile gelmiyor mu? Abi oyunu gerçekçi mi yapmışlar? Bayağı gerçekçi olmuş yalnız. Devam edelim bakalım. Bir sekiz sekiz on altı daha atalım arkadaşlar. Hadi be oğlum be. Hadi be, yapma bunu bize. Gel sallan sallan sallan. Aa, yes yes, yakaladım bir şey. Hadi oğlum Titan. Vallahi uzun da sallandı. Titan olabilir mi? Hü çıkartamadan <laughs> Titan mı geldi? Hayır be. Abi be, Titan geliyor zannettim ama.
Abi oyun zormuş. <laughs> Arkadaşlar oyun gerçekten zor. Neyse daha egimiz var ya. Devam edelim bakalım. Bir on altı tane daha gönderdim arkadaşlar. Ee, huge de olsa olur ya. Titan'a ihtiyacımız yok şu anda ama iki tane sallanan ya. Yes. Yes. Hadi oğlum. Ama biri çok uzun durdu. Abi Titan geldi galiba. Bekle, bu Titan olabilir mi? Yeah. <laughs> Abi geldi. Arkadaşlar Titan'ımızı yakaladık. Gerçekten çok güzel oldu bu. Titanic Jolly Cat. Yes. Yes be. <laughs> Evet arkadaşlar, en azından oyuna güzel ve Titan'la başlamış olduk. Hala egimiz var. O yüzden ben bir on altı tane daha göndereceğim arkadaşlar. Hadi oğlum, bir Titan daha gelir mi? Gelirsin be. Gelirsin be. Hadi be. Hadi be. Aha. Vallahi bu da uzun sallandı. Sallan sallan sallan. Titan geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? İkinci. İkinci değilmiş. <laughs> Abi değil. Çok heyecanlandım. İkinci geliyor zannettim arkadaşlar ama değilmiş. Şimdi best equip diyelim bakalım. Evet, bir sürü exclusive'umuz oldu. üç tane huge'ümüz, bir tane de titanımız var. Şimdilik oyunun başında böyle güzel bir kadroya sahip olmak bence eğlenceli. <laughs> En azından hızlı kasılır mıyız acaba, onu merak ediyorum şu anda. Nihayet Desert bölgesine geldik arkadaşlar. Şu coin birikene kadar, bin altı yüz olana kadar ben de e, haritayı bitirmeye çalışacağım. Böyle böyle eğleneceğiz arkadaşlar. En azından yani sıkıldığınız günlerde bu oyunu oynayıp mesela böyle eğlenceli bir şekilde takılabilirsiniz. Tamamen free to play'ler için zaten. Haritanın son bölgesine geldim arkadaşlar. Şimdi bunu bir kıralım bakalım. iki yüz milyon gücü varmış. Oo, burada biraz takıldık. Bana daha güçlü petler lazım şimdilik. Şu an yetmiş dört milyona vardık. seksen üç olsun. Burayı hemen açalım arkadaşlar. Oldu. Bundan bir tane açtığım zaman petlerimiz bayağı bir güçlenecek. Çünkü hepsi exclusive kopyalama özelliği var. iki yüz elli milyon oldu. Hemen şu kapıyı açıp Fantasy World'e geçelim bakalım. Evet, sıfırdan tekrar Fantasy Coin kasıyoruz şu anda arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bakalım nereye açabiliyoruz. Hemen bakmamız lazım. İyi, bundan bir tane açabiliyoruz. Bakalım gücü neymiş. Bir tane huge çıksa keşke ya. Aktif huge'leri buraya da getirmişler bu arada, güzel olmuş. Şimdi petimizin gücü ne oldu? on iki K. Süper. on iki K ile birazcık daha hızlı gelişebileceğimi düşünüyorum en azından yani. Güzel. Portalları hızlı bir şekilde açalım arkadaşlar. Bakalım burada kaç istiyordu bizden? seksen beş K. Wow. Bir daha kasacağız abi. sekiz yüz K diyor ama doksan beşlikten en azından bir tane çatlatsam gelen Crocodile geldi. Bakalım kaç gücündeymiş. yirmi beş K bu çok iyi oldu. beş yüz seksen oldu. Samurai'yi açıyoruz arkadaşlar ama Samurai'yi açtıktan sonra daha gitmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bir yumurta daha alabiliyoruz. Bir yüz yumurta daha aldım arkadaşlar. İnşallah bundan da bir tane titan ve huge falan çıkartırız da güzel olur bizim için. Şimdi şöyle bir on altı tane hemen çatlatalım hızlı bir şekilde. Hatta yirmi dört tane falan mı çatlatsak?
Bir daha attım bakalım. Bir tane bayağı bir uzun sallandı galiba, bu Titan olabilir mi bilmiyorum. İnşallah ikisi aynı anda Titan. Oo, iki tane. Oha, iki Titan birden mi çatlattım şu an ben gerçek. Of, Rainbow mu? Ohoho. Abi bu ne? Yuh, ama gerçekten Rainbow çatlatmak nedir abi? <laughs> Abi bayağı zengin oldum ben şu anda. Ben şöyle bir çatlatmaya devam edeyim arkadaşlar. yirmi dörtlü gerçekten uğurlu geldi. yirmi dörtlü yirmi dörtlü çatlatacağım şu anda. Bir titan daha gelir misin abi? Hadi bakalım, titan ordusu kuracağız kendimize. Şu çok uzun sallandı. İkisi de çok uzun sallandı. Arkadaşlar ikisi de çok uzun sallandı. Hadi bakalım. Yok, biri olmadı. Biri olmadı ama diğeri oldu. Tamam, diğeri oldu. Diğeri oldu. Ne geldi? Normal Jolly Cat. Güzel güzel abi. üç de o abi. Keşke gerçek oyunda böyle olsa. <laughs> Zengin oluruz ha. Hala yumurtamız var ve benim şansım açıldı arkadaşlar. Ben yardırıyorum şu anda. Bütün yumurtaları çatlatmaya çalışacağım. Aynı anda bakalım yapabileceğiz mi? Yaptık, bayağı bir çatlattık. Gel artık bir titan. Bir titan daha gelir. Aa, hiçbir şey gelmedin mi? Gerçekten mi be? Neyse, olsun olsun. Başlangıç şu an kötü değiliz arkadaşlar. İyiyiz. Şimdi buradaki chest'imiz biraz güçlü arkadaşlar. Onlar onu kırmaya çalışırken biz ne yapacağız? Şöyle temiz bir alanda kendimize yine yumurta çatlatacağız arkadaşlar. Full titan takmaya çalışacağım. Yine bin altı yüz harcadık ve yüz <laughs> tane ek aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım bu sefer kaç tane titan çatlatabileceğiz veya çatlatabilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle yirmi dört tane salladım. İlk sekiziden cacık çıktı. Diğerlerinden de cacık çıkmaya devam ediyor. Evet, bayağı bir cacık çıktı şu an. Hepsi mi? Oha ama ya. Şurada bir tane minik sallanmaya devam eden var. Aha, ikisi birden de titan oldu galiba. Yeah arkadaşlar, her yüzden böyle iki tane çatlatırsak vallahi var ya biz bayağı bir bu oyunda zengin oluruz galiba. Bu da bayağı bir sallandı arkadaşlar. Titan olabilir. Gerçekten üç gelmiyor ama titan <laughs> geliyor. Bu nasıl bir şey oğlum? Oo, bir tane daha Jolly Cat'imiz oldu. Gerçekten çok güzel. Şu anda otuz dört milyona yakın paramız var. En güçlü pet hangisi ise onu almaya çalışacağım. otuz bir milyonluk var arkadaşlar. Şuradan bir tane çatlatabiliyoruz. Of, Rainbow geldi. Gerçekten çok iyi. yedi yüz K gücünde mi? Oha. Oo, bayağı iyi şu an. Evet arkadaşlar, birinci dünyayı bitirdik. Fantazi dünyasını da bitirdik arkadaşlar. Teke geçeceğim. Az kaldı. Tek de bırakacağım ve serisini yapacağım bu videonun. Merak etmeyin ama full titan takmak istiyorum demiştim videonun başında da. Full Jolly Cat yapacağım bu videoda ama şu an kaç tane eksiğimiz var? bir, iki, üç, dört, beş tane, yani beş tane eksiğimiz varmış. yüz tane aldık arkadaşlar. Hızlı hızlı açacağım hepsini. Çok hızlı bir şekilde açacağım. Çok seri bir şekilde hepsini açmaya çalışacağım. Bir sürü açtık. Bir tane geldi ama huge geldi galiba. Bu olmadı, bu olmadı. Başka çatlayan, giden, gelen yok mu? Oha, gerçekten mi? Biraz kastı galiba oyun. otuz altı tane falan attım ama.
Aga be, bu sefer de Titan gelmiyor. Huge gelmeye başladı şu an. Neden huge geliyorsun ya? Eskiden hep Titan gelirdin, ne güzel. E bakalım bu seriden bir şeyler gelecek mi? Hepsi exclusive oldu be. Gene mi? Evet, bir tane büyüyen var. Bakalım ne var burada. Abi yes. Yes Titan. Rainbow musun? Normalsin. Olsun. Olsun, o da güzel. Aa, full Titan yapamayacağız arkadaşlar. Çünkü şu an envanterde yer kalmadı. Bunu boşaltmakla falan da şimdilik uğraşmak istemiyorum ama bugünlük bu kadar olsun. Full Titan amacımıza ulaşamadık ama e, neredeyse yaptık sayılır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, tek dünyamıza geldik. Bir günde bütün haritayı bitiremem arkadaşlar. O yüzden seri bir şekilde yapacağımı söylemiştim zaten. Bugünlük burada bırakıyorum. Güzel oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.